Gitti mi?
Mücahit sen de Mücahit.
Ya Kadir gitti ya. Kadir olmadı.
Mücahit.
Tamam, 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 tamam.
Mücahit hadi lütfen.
Tamam, tamam takma.
Pablo'mla Pedro hadi.
Takma, sağlık olsun. Tamam.
Daha değil bak. Sakin sakin.
Mücahit.
Nasıl verdik biz onu ya Kadir?
Sakin sakin bak.
Tamam.
Attığın anda araba sizin.
Yavaş ort. Bir saniye sakin sakin. Hadi tələsmə.
Tamam, tamam. Şş, sakin.
Tamam tələs.
İnanılmaz bir final oldu.
Tələsmə. Tələsmə.
İnanılmaz bir noktadayız.
Tələsmə. Tələsmə. Orta orta.
Nereden nerelere döndü?
Ne hızlı at ne yavaş.
Kadir.
Şayet Mücahit sayıyı alırsa araba kırmızı takımın oluyor.
Orta orta. Orta.
Mücahit bir topa araba.
Çok hızlı değil.
Hayır geldi geldi. Gel!
Ay bla.
Allah'ım kurbanım. Bir şans daha hadi.
Kadir. Aşkım ne olursun.
Hadi lan hadi gir artık gir.
Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Tamam tamam sakinleş sakinleş.
Kafayı yiyeceğim.
Gir artık.
Kadir vallahi bayılacağım artık
Ay çok heyecanlı.
İlker Bey kalbim duracak.
ya.
Gir artık.
Alacağız bunu. Sen yapacaksın içime doğru.
Bir tık ya.
Kadir, top bir daha sana gelmeyebilir.
Evet ne olur. İkinci kez ne demek?
Hadi. Hadi.
Bir topa araba.
Konsantre.
Araba mı geliyor? Araba mı? Araba.
Bizim, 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 bizim bu araba. Bizim, bizim bu araba. Bizim bu araba. Bu araba bizim. Bizim lan. Bizim.